Evet, merhaba. Ramazan'ın dördüncü ya da beşinci gündüzü Dortmund. Ee, evdeyim. Arkamda kitaplar var. Bak, Kur'an-ı Kerim var ve Cevşen var. Çok güzel. Kitap okumak lazım. Şimdi uzun zamandır yine video yapmıyorum ve video yapmayı arzu ediyorum. Yani açıkçası video yapmayı arzu ediyorum. Ee, yani aklıma o kadar çok şeyler geliyor ki bugün sabahleyin e, bazı evraklarla alakalı birisine bir şey göndermem lazımdı, bir yakınıma. Ee, Onların fotokopisini çekerken Kur'an-ı Kerim'in mealini açtım. İnternette Kur'an-ı Kerim'in mealini, yani Türkçesini anlatıyor. Sıradan gitmeye çalışıyorum. Maide suresinin hani açayım dedim. Baktım Maide suresinin sonuna gelmişim. Sonra da unuttum tabii. Ya, Maide suresi aslında bitmiştir. Çok az bir bölüm kalmıştı. Arkasından bir sure geçti. O surenin hangi sure olduğunu bilemedim ama bildiğim şeyler. Ondan sonra iyi oldu ama tekrar etmek. Ondan sonra Ahzab suresine geçti. Oo. Oo, oo, oo. O da güzel. Neyse, bir yandan da evrak işlerini hallettim. Böylece aynı anda iki, yani hayatı çifte katlama. Yani bir hayatta iki hayatı yaşama. Yani seksen yıl ömür yüz altmış yıl ömre çıkıyor gibi bir şey oluyor yani. Önemli. Bu dünya çok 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 değerli. Çok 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 değerli yani. Sınırsız ve sonsuz bir ikinci yaşamın varlığını, yani inanma falan değil, var. Yani o, o, onu zaten kesin. Çünkü yani böyle Allah'ın varlığını görmek için mucizeye gerek yok. Atomlara, ağaçlara, şunlara, bunlara, moleküllere bakın, kainata bakın, görüverirsiniz yani. Her yerde o kadar çok ışık gibi, böyle çok parlak bir ışık gibi varlığı var ki. Neticede tabii onun gönderdiği kitabı da okumak lazım. Şimdi ben böyle yine böyle çok konuşuyorum. Hakkınızı helal edin. Şimdi size bir paylaşım yapacağım. Freigeben, Freigeben yaptım. Şimdi bakalım paylaşım ne? Kongo'ya gideceğiz. Kongo. Kongo'da bir altın madeni. Altın. Altın. Düğünlerde takılar, da çocuğunuz varsa geline, gelinlere, bilezikler. Onları bol bol helal olsun. Kur'an-ı Kerim'de mehirleri verin verin diyor. Hatta Hazreti Ömer e, müminler diyor kendisi halife olduğu zaman e, şey yapmayın diyor. E, yani böyle evlilikleri zorlaştırmayın diyor yani. Çok fazla mehir istiyorsunuz, çok fazla işte altın şunu istiyorsunuz. Oradan bir tane sahabe annemiz kalkıyor. Diyor ki Kur'an'da diyor bol bol verin hani gibi, bu mehirle alakalı öyle bir yer varmış, ona bir, bir ara bir bakmam lazım. Ama ben okumuştum, doğru yani, ona benzer bir şey var. Ee, bol bol verin diyor. Niye sen böyle şey yapıyorsun deyince Hazreti Ömer de ah Ömer diyor, dinini yaşlı bir kadın kadar bilmiyorsun diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'deki o bölüme dikkat çekiyor. Şimdi Kongo'ya gideceğiz. Burası Kongo.
Bir altın madeni altından çıktı yani. Ve bu altın madeninde göçük altında kalan madenciler var. Lütfen bir bakın. Lütfen bir bakın. Lütfen bir bakın. Bakın şimdi. Bak insanlar, o insanlar seviniyorlar. Bir can kurtuldu. Bir Afrikalı, bir insan, bir insan canı, bir tane daha kurtuldu. Çöken bir madende işçiler. Bak böyle yiğitlere ihtiyaç var. Bakın orada bir yiğit bir adam var. Kendisi risk altında. Bak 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 kaçıyor bazen. Koca koca kayalar geliyor. Ama arkadaşlarını kurtaracak. Böyle insanlara ihtiyaç var. Böyle insanlara ihtiyaç var. Bak bak bak. Allah'ım. Yaşamak çok önemli. Yaşayacak tabii insan. Ne yapacak göçüğün altında? Gel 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 gel. Heh. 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 Birisi seviniyor. Sevincinden ağlıyor. Evet. Yani bir sürekli çıkıyor birileri. Allah'ım Allah'ım. Yani birisi yardım etmese ne olacak? Onlar orada kalacak. Evet, T R T Haber Türkiye'mizin kanalından böyle güzel bir şey. Evet, paylaşım. Şimdi bunu niye paylaştım? Yaşam çok değerli. Değerinin karşılığı hiçbir şeye değmez. O altın madenindeki bütün altınlar oradaki bir Afrikalı, Kongolu bir insanın hayatından daha değersiz. O insanın hayatı daha değerli. Ben böyle bir şeyler söylüyorum, söylüyorum. Bence psikiyatriyle ilgisi var söylediğim her şeyin. Mesleğimde bu olduğum için mesleğimle katkıda bulunmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Bugünlük bu kadar. Selamlar.